Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün mantarlı bir meze tarifi paylaşacağım. Oldukça basit ve pratik olan bu tarifi muhakkak sizler de denemenizi tavsiye ediyorum. İster 5 çaylarınıza, isterseniz ana yemeklerinizin yanına, isterseniz misafirlerinize her zaman sunabileceğiniz harika bir lezzet olmuş oluyor. Mantarlarımı yıkadım. Suyun içine koyarak yarım limonun suyunu bu şekilde koyup 10 dakika bekletiyoruz. Orada beklerken ben diğer taraftan tavama yarım çay bardağı kadar zeytinyağımı, bir adet jülyen doğranmış soğanımı, 3 diş rendelenmiş sarımsağımı ekliyorum ve yaklaşık 5 dakika kadar bu şekilde kavurma işlemi yapıyorum. Oldukça basit ve pratik gerçekten ve o kadar da lezzetli oluyor. Muhakkak gerçekten sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Muhakkak deneyin derim yani. Malzemeler kısmı videonun altında net yazılı olacaktır. Dilerseniz oradan da göz atabilirsiniz. Yıkayıp limon suyuna basmıştım. Daha sonra onu da süzerek tekrar kavurduğum soğan ve sarımsağımın üzerine ekleme yapıyorum. Bu şekilde yaklaşık 25-30 dakika kadar kavurma işlemi yapacağım. Suyunu salıp mantarlarımız çekip küçüleceklerdir. Ara ara bu şekilde karıştırma işlemi yapıyorum. Tamamen kavrulduğuna emin olduktan sonra ise baharatlarımı ekleyeceğim. Birer çay kaşığı kadar pul biber, kekik, kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ediyorum. Bu şekilde de yaklaşık bir 5-6 dakika kadar tekrar kavurma işlemi yapıyorum. Daha sonra ince kıydığım 3 dal maydanozumu ekliyorum ve tekrar bu şekilde karıştırma işlemi yapıyorum. Tamamen karışıp homojen hale geldikten sonra birkaç dakika daha kavurduktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Diğer taraftan da alt yatak için 3 diş sarımsak rendeledim yine. Bir kase yoğurt, bir çay kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Homojen hale gelene kadar karıştırma işlemi yapıyorum. Daha sonra ferahlatsın ve ağızda güzel bir aroma bırakması için ince kıyım 3 dal taze nanemi ekliyorum. Tekrar yine çırpıyorum. Daha sonra bu yoğurtlu kısmımı servis tabağıma alıyorum. Üzerine de kavurmuş olduğum mantarlarımı ilave ederek güzelce şeklimi oluşturuyorum. Daha sonra üzerine de dilerseniz ince kıyım maydanoz ekleyerek Servise hazır hale gelmiş oluyor. Dediğim gibi muhakkak sizler de deneyin derim. Denediğinizde asla pişman olmayacağınız ve sürekli yapmak isteyeceğiniz bir tarif olacaktır muhakkak. Benim mantarlı meze tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.